Evet arkadaşlar, e, yine geldik, Kardan Adam bölümünü size tanıtmak istedik.
Tamam güzel kaç gün oynuyoruz amına koyayım. Ben bu kadar ağzını sıçacağım.
Kardan Adam'ın da su yanında ben varım. Yeah Kardan Adam. Yeah yuppie.
İlk kal. Zaten orospu bunun evladı diyecektim de. Hadi şimdi küfretmeyecektim.
Sıçtır, adamda bomba var.
Kusura bakma kanka.
Aa aga yapma be ya.
Bilerek attım, bilerek attım var ya.
Biliyorum aga, bilerek atıyorum. Çünkü kusura bakma.
Ya yeter be amına koyayım, burada kaç kişi var bize? Ya ben kesmedim, ben kesmedim, ben kesmedim.
Ya! Az kalsın sana patlıyordum aga.
Ya önüne bakıyorsun ya.
<laughs>
Salak ya.
Aga ölüyordum seni.
Tam, tam, tam öldüreceğim ya önüme.
Senin yüzünden oha aga oha kutunun üstünde öldüm.
Amına kodum malı ya. Arkasına bakmıyor dedim.
Lan ikimiz de adamla ikimiz kutuyu da alamadık. Oha lan.
<laughs> Ha?
O adama bomba attım, adam ölmedi. Öldü diye arkamı döndüm ha. Bombacı. Bombacı. Ucu ucu. Aga orada kutuyu ben alayım be, gözünü seveyim. Aga öldüm ya, neden öldürmüyorsun adamı?
Salak dursana sen.
Bastır ya. Abi ben neden kutuları almaya çalışıyorum hep ya?
Ben de yapayım. Ama adam öldü ya. Abi önünde sen vardın, arkanda adam var. Oradan. <laughs> Silah aldı ya.
Uh! Adam! Adam silah aldı. Aga buradan bir tek pompalıyla tabanca mı çıkıyor kutulardan?
Ha işte bir de ona çıkıyor.
Abi ben bu ele iyi oynayamıyorum ya. Bir de geçen el çok iyi oynuyordum.
Adam dibine gel. Salak önünde adam var mal.
Onu kesmeye çalıştım aga.
Ya!
Aa, pardon aga. Falso aldırdım.
Ananı sikeyim.
Uf, adam bir bomba attı, çoklu team aldı ya.
Abi adamlar ne yaptı? on altıya beş gidiyorum ben. Nasıl?
Uf, müthiş. Müthiş.
Abi adam, adam, adam. Abi adam, iki adam arkamdaymış ya.
Seri katil oldum aga. Evet arkadaşlar, şu, aga sen süper gidiyorsun, on altıya altı.
Ben her zaman süperdim.
Müthişsin brother.
Çekil önümden!
Uf, adamı kesecektim. Uf Sadıç'ım sen hayırdır?
Vurdum ya, vuramadım. yirmi yedi gidiyorum, diğerleri çok ezik gidiyor. Ne bu şey?
Oğlum bu önündeki adama vursana ya. Adamın etrafında döndü ya.
Görmedim oğlum.
Ulan. Aga o benim.
Ne sensin, ne sensin? Abi adam hep bana... Abi adam ikide bir başka adamlar attı, gitti bana vurdu bu sefer. Çekil lan bak.
Oğlum o adam benim. O adam benim. O adam benim. Bana neden vurdun sen bir kere? Yarı canımı sen götürdün aga.
Ben sana mı? Siktir amına koyayım, bomba o kadar vurmuyor. Abi yirmi bire dokuz gidiyorum ya. Orospu ne herhalde, ikisi birbirini öldü. Çekilin lan, çekilin lan.
Abi yarısını bana attın ya.
Ben sana bir şey yapmadım ki. Ben seni kesmedim ki.
Bak ölürsem asist alacağım.
Almadım.
Falso al, falso alıyor aga ne yani. Almadım mı?
Hayır. Boşu boşuna günahımı aldım. Anladın mı? yirmi iki, abi yirmi iki on bir gidiyorum. Niye bu kadar kötü?
Oğlum vurma lan vurma. Hadi inşallah kurşunum biter. Abi adam tekçeyle bir kurşun bitmiyor. Ha, oo, helal olsun, asist aldım.
Abi adam vurdu ya. Abi zevkli kartopu da şey tutturmak birazcık mesela.
Taramalı da öyle değil, tara gitsin.
Değil mi ama? Çünkü adı üstünde taramalı ama.
Uf, Levent bana vurmuş bak. Levent benden asist aldı şerefsiz ya.
Hayır ben sana asist almadım.
Benden aldı.
Hayır.
Aldın aga ya.
Almadım.
Ben öldükten sonra kimin beni öldürdüğüne bakıyorum.
Hayır almadım.
Aldın aga.
Almadım oğlum. Alsam ben ben de söyle adamı. Alsam ben de söyle asist kralı diye. Söyledi ama senden değildi.
Şimdi kestim amına koyayım. Çekil.
Abi dur, adamda tek atan şey var.
Çekil. Amına. Asist verdim bak sana. Ha, asist verdim ben sana.
Hayır, asist aldım benden.
Asist verdim, ben kesmedim onu.
Tamam işte ben kestim, ben sana verdim asist diye.
Lan gerizekalı, sen kesin bana nasıl asist veriyorsun sen? Mal seni. Ya.
Pardon aga.
Adam şey adamı kesiyor, bana asist veriyor.
Yanlışlıkla bir tane de sana sıkmış olabilirim.
Sıktın zaten.
Aynen sıkmış. Bak şu an sen öldün, bana asist aldın. Ben asist aldım sana. Abi ben genellikle sen hani diyordun ya iki kişi arasına gir. Tamam. Arkamda adam varmış ya. Ben diyorum neden neden iki saattir bana sıkıp duruyorlar.
Ben ben arkamdaki adama sıkmaya çalışıyorum. on yedi asistim var be.
Eh, benim de on beş. O be aga o benim.
Kendim patlattım ya. Sikerim lan böyle çak.
<laughs> Aga onu öldür bak, intikam al.
Adam öldü. Öl be amcık.
Önden sen, arkadan ben. Lan adam adam götüme kadar gelmiş ya.
Ya attı. Attım bomba sana geldi amına koyayım ya.
Aa.
Seni kestim ama asist.
Ben kesemedim, benim canım az.
Hayır seni kestim.
Hadi lan.
Evet.
Sen benden asist almışsın. Ya!
Sen tut o bomba.
Hayır aga, iki saattir adama vuruyorum, bilerek kapatmaya çalışıyorum. Bir baktım adam oyundan çıktı. <laughs> Adam ödülü aldı, öldürdüm. İki aha <laughs> adamı öldürdüm. Öldüm. Lan moruk, ne yapıyorsun lan sen?
Abi on beş canım. Aa kırka yirmi gene aynı lan.
Abi otuza yirmi iki, otuz bire yirmi, Allah kahretmesin, otuz bir nedir ya?
Abi adamla dibimizdeyiz amına koyayım.
Abi ben bilgisayarda ya bilgisayar kasmaya başladı ya da internetle ilgili bir sorun var.
Yok internet bir şey olmaz.
İnternet olsa senin olur değil mi?
Hı. Ya abi tabanca geldi ya, adam öldürdü ya.
Benim internetten bağlı pezevenk. Yeter daha. Ananı sikeyim. Abi hiç silah gelmedi. Yok böyle bir şey ya. Ya bomba ya da şey taş geldi.
Abi onlar da iyi. Kar topuyla kasap çok güzel oluyor ya. Seri katil oldum lan kar topuyla. Hiçbir şey anlamadım. Adam o kazandım.
Gene birinciyim be.
Helal olsun. Evet arkadaşlar, bu sefer Levent birinci oldu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler. Eğer Zula oynuyorsanız da e, bizim paylaştığımız videonun altına bir yorum yaparak isminizi e, paylaşabilirsiniz. E, sizi de videomuzu arasına alabiliriz arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızı izlemeyi unutmayınız. İyi seyirler dileriz.